Evet arkadaşlar, Bozdağ Yürüyüş Grubu olarak bugün <clears throat> Uşak, Kula, Ankara asfaltı üzerinde olan Taşyaran Vadisi'ndeyiz. Çok güzel bir gün geçirdik, geçiriyoruz. Katılımcı arkadaşların tamamına ayrı ayrı teşekkür ederiz. Güzel bir gün oldu. Teşekkürler. Evet. Evet arkadaşlar, herkesin görüşünü, düşüncesini almak istiyoruz. Evet, kardeşim, ne düşünüyorsunuz gezimiz hakkında, Taşyaran Vadisi hakkında?
Çok güzel bir gündü. Harikaydı. Evdeyken kemiklerim ağrıyordu. Şimdi hiçbiri ağrımıyor.
Çok güzel, çok güzel.
Biraz zorlu yürüyüş olsa da gerçekten sevdim.
Evet, çok güzel. Evet, evet, şimdi kızımız bahsediyor.
Benim ilk günüm. Geziye ilk defa geliyorum, turlara ilk defa katılıyorum ama mükemmeldi. Hem doğayla iç içe olmak hem öyle eğlenceli böyle bir grubun içinde olmak çok keyifli. Herkese tavsiye ederim.
Evet, çok güzeldi. Çok harika konuştunuz. Daha önce söyleyen oldu mu? Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Evet, sevgili eşim görüşlerini almak istiyorum.
Ben kısa süre ara vermiştim ama bugün çok iyi geldi. Güzel oldu.
Evet, çok güzel. Evet arkadaşım, sizin görüş ve düşünceleriniz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gündü. Sağ olun.
Düşünüyorsunuz?
Evde oturmayın, çıkın çıkın gelin. Bozdağ Yürüyüş Grubu.
Arkadaşım
Evet, mutluyum, mutluyuz. Teşekkür ediyorum.
Evet Murat Bey, sen olmasaydın var ya ben evde şimdi çoktan yaşlanıp çökecektim.
Oo, oo.
Açılıyor yani, gitgide gençleşiyorum.
Seni seviyoruz biz. Evet Nursel Hanım.
Hava çok güzel, doğa çok güzel, arkadaşlarımız ondan da güzel. Her şey çok güzel. Teşekkür ederiz.
Harikasın. Harika. Evet Yunus Hocam.
Evet, güzel bir gün. Hele hele <clears throat> katılımcı arkadaşların enerjileri daha güzel. Cennet Hanım'ın dediği gibi doğayla birlikte arkadaşların enerjisiyle çok güzel sinerjiler oluşuyor burada. Hakikaten her pazar çıkıp çıkıp gelelim.
Evet.
Geldi, çok güzel bir parkur yaptık. Çıkın çıkın gelin, ne diyeyim daha.
Teşekkür
Seneden beri katılıyorum. İçinde olmaktan gerçekten mutluyum. Yeni arkadaşlar aramıza katıldığı için daha da mutluyuz. Herkesin katılmasını istiyorum. Gün geçtikçe ailemiz büyüyor. Herkesi bekleriz. Güzel yürüyüşlerde buluşmak üzere.
Evet, çok güzel bir öneri ve öneriler oldu. Evet hocam, siz ne düşünürsünüz? Bugünkü yorumunuzu alalım.
Bugün sizleri tanıdığım için çok mutlu oldum. İlk defa katılıyorum ama Allah ileride daha iyi günlerde katılacağım. Hani ömrüm olduğu kadar.
İnşallah.
Hepinize teşekkürler. Hepinizi seviyorum.
Herkese
Organize edenlere çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Emine Hanım, siz ne dersiniz?
Her şey çok güzeldi. Parkurumuz çok güzeldi. Arkadaşlarımız çok güzel.
Havamız güzel.
Vallahi havamız da güzel. Çok mutluyuz.
Sizin havanız daha güzel Emine Hanım. Ne düşünüyorsunuz?
Valla her şey çok güzel.
Evet.
Herkese tavsiye ederim. Çıkın çıkın gelin.
Teşekkürler. Evet. Görüşünüzü alalım.
İlk deneyim, bugün ilk günüm. Çok mutlu oldum. İnşallah bundan sonra gelmeye çalışacağım.
Bekleriz efendim. Gibi kendisi cömerttir arkadaşlar. Çaylar Bayram Bey'den. Buyurun.
Bozdağ Yürüyüş Grubu olarak Uşak Taşyaran Vadisi'ndeyiz. Çok güzel bir doğa yürüyüşü oldu. Katılan arkadaşlar teşekkür ederim. Çıkın çıkın gelin.
Evet, teşekkür.
Her şey çok güzel. Gelsinler, katılsınlar yürüyüşümüze. Size sağ ol, teşekkür ederiz.
Evet, bizler de sizlere teşekkür ederiz. Evet, benim kıymetli komşum. Kıymetli komşum, buyurun.
Evet, Meryem Demir. Bugün yine gezimiz süper, harika. Aynen ben de Cennet Hanım'ın dediği gibi 10 yaş gençleştim. Her pazar iple çekiyorum. Murat Bey'e ve eşine çok teşekkür ediyorum. Hüseyin Bey'e ayrı, Yunus Hocama ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel günlerde tekrar görüşmek üzere.
Yaşasın biz.
Sizleri seviyorum arkadaşlar.
Evet, evet. Evet efendim. Köyümüzün gelini, <laughs> buyurun.
Her şey çok güzel. Herkesin gelmesini isterim. Teşekkür ederim.
Çok güzel. Evet, faydalı.
Her şey çok güzel. Enerji dolu insanlarımız, kalpleri çok güzel. İnsana bir doping geliyor. Gerçekten antibiyotik yerine geçiyor bu pazar gezileri.
Çok güzel.
İnsanlara teşekkür ediyorum.
Dur.
Çok güzel bu doğa. Gerçekten gelmenize değer. Temiz hava, mis gibi. Herkes çıksın gelsin buraya. Vallahi çok güzel.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Vallahi. Ben buradan hiç kopmam.
Havası.
Devamlı geliriz yani.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Evet.
Çayı da çok güzel.
Alalım.
Bozdağ Yürüyüş Grubu'na katıldığım için çok mutluyum. Her pazar güzel yerlere gidiyoruz. Değişik yerleri görüyoruz. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet. Görüş ve düşüncelerinizi alalım.
Bozdağ Yürüyüş Grubu'na çok teşekkür ederim. Sayenizde Taşyaran Vadisi'ni gördüm.
Evet. Çok güzel oldu.
Evet.
Evet. Biz de katılımcı arkadaşların hepsine teşekkür ediyoruz.
Elimden geldiği kadar katılmaya çalışacağım.
Evet. Evet ablası, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Tamam. Abla buraya çık, buraya çık.
Soralım bakalım nasıl, memnunlar mı?
Allah razı olsun. Çok güzel günümüz geçti. Sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum.
Her insan bir dünya, biz de aynı.
Evet, evet. Allah razı olsun. Evet.
Güzel.
Güzel günümüz geçti. Hava da güzel. Sizler de güzelsiniz.
Sağ ol.
Çok teşekkürler.
Nasıl?
Nasıl görürsek, nasıl düşünürsek ortam öyle oluyor.
Evet.
Hepimiz güzeliz.
Evet. Evet.
Evet, çok güzeliz. Sağ ol. Hoş geldin tekrar.
Memnun. Hoş bulduk.
Evet, Mürsel Bey karşımızda. Yine gastronomi bilimine hizmet ediyoruz.
Evet.
En son tabii terbiye ediyoruz. Biliyorsunuz elma hem ağrı kesici hem düzenleyici.
Tabii. Cilalama yapıyoruz.
Cilalama. <laughs>
Evet. Yemeğin üzerine eline sağlık.
Evet.
Murat Bey'le Hüseyin Bey'in
Bu da lazım. Çok güzel.
mideyi bayram ettirdik.
Evet.
Bağırsakları bayram ettirdik.
Çok güzel oldu.
Şimdi üzerine bir de çay içeceğiz.
Oo, süper, harika.
Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Gün boyu yürü, ondan sonra mideye ödül ver.
Evet.
Çok güzel. Devam ediyoruz. Burada neşeli bir masa var. Her taraf gülüyor, sohbet ediyor. Babası burada, cennet burada, her şey burada.
Bu çayın şekeri yokmuş, portakalla tatlıymış.
Buyurun, buyurun efendim, çare yok demek Rosilerde.
Portakalla çay içiyor.
Çare tükenmez, çare yok diye bir şey yok.
Yani dağın başındayız ama çok güzel, mutluyuz yani ağzımızın tadı yerinde.
Evet arkadaşlar, bak bu literatüre geçmesi lazım. Çayı şekersiz içemeyen bir ablamız, Cennet ablamız çayın içerisine portakal sıkarak çayı tatlandırıyor.
Evet, evet.
Evet. Evet, bunu lütfen not edelim.
Evet arkadaşlar, Bozdağ Yürüyüş Grubu olarak bugün Taşyaran, Uşak Taşyaran Vadisi'ne geldik ve gözetleme kulesine, bakın arkadaşlar, gözetleme kulesine, bakın arkadaşlar, şöyle, şöyle, evet, evet, gözetleme kulesine 25 metre uzunluğundaki 1,5 metre genişliğindeki Türk bayrağımızı astık.
Evet. Bakın, evet, evet, evet. Bak herkes çıkıyor bu arada.
Her yürüyüş noktasından fotoğraflarını çektik. Bu bayrak buraya çok yakıştı.
Evet. Her yere yakışıyor. Sadece buraya değil, her yere yakışıyor.
Evet, her yere yakışıyor. Evet, her yere yakışıyor.
Evet.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne mu bey?
Yani çok güzel bir gün yine.
Evet.
Her zamanki gibi.
Aynen.
Arkadaşlarım, dostlarım çok güzelsiniz.
Harika. Evet.
Kalbi gönlü güzel arkadaşlarım.
Bugün herkes güzel, her şey güzel.
Aynen, çok teşekkür ediyorum.
Cesur başta olmak üzere.
Evet, 10 artı
10 artı 20.
teşekkürlerin var ya senin. Sınırı yok.
Yani evet.
Çok güzelsin annem. Allah nazarlardan korusun bizleri.
Yani sağ olun. Evet. Balkanlar ve Orta Doğu'nun en şeni Ayşen. <laughs> Ne düşünüyorsunuz efendim?
Ne düşünüyorum? Çok güzel geçti günümüz. Çok güzel piknikler yaptık, yedik, içtik. Şimdi de zeybeğimizi oynayalım.
Oo bak bir de zeybek varmış bu.
Evet, zeybek oynayalım.
Çok güzel. O zeybeksiz olmaz.
Hüseyin, zeybeksiz olur mu canım?
Olmaz, olmaz.
Oyunsuz hayatta olmaz yani.
Ege dedin mi zeybek?
Aynen. Önce zeybeğimizi oynayacağız.
Evet, zeybek olacak.
Ondan sonra müjganımızı oynayacağız.
Ha müjgan da tamam, müjganı da, müjgansız da olmaz.
Müjgansız olmaz. Olmaz.
Arkadaşlar biraz sonra zeybek ve müjgan geliyor.
Müjgansız olmaz.
Şurada Cesur'um, şurada bir böyle güzel bir oluşum var. Hemen bayanlar böyle çok canlı bir sohbet ediyorlar. Hemen bir yaklaşalım, soralım. Nasıl hissediyoruz efendim? Neyiz yani durum?
Çok mutluyuz Yunus Hocam, çok mutluyuz. Bu doğayla iç içe.
Sanki silah dayıyoruz, zorla söyletiyoruz. Yani bunu
He, çok güzel. Teşekkür ederiz her şey için.
siz güzelsiniz, içiniz güzel. İnsanın içinin güzelliği dışına vuruyormuş.
Evet.
Aynen katılıyorum.
İnsanın içinin güzelliği dışına vururmuş. Buradaki 30 kişinin hepsinin güzelliği, iç güzelliği. Teşekkür ediyoruz. Değil mi?
Siz vesile oluyorsunuz. Biz de
Evet.
Evet,
toplulukla geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
ben ilk defa geldim, bayıldım. Çok güzel.
Arkadaşlar eve kapanmayın. Evde durmayın. Evdeki Bovis enerjisi sıfır. Dışarıda 150, doğada 1500. Evet. Bovis enerjisi, hayat enerjisi. Gülmeyelim efendim. Buyurun, buyurun. Burada güzel bir bayan var bakın. Bu güzel bayan da bugün bizlere katıldılar.
Ben de bugün geliyorum.
Onun da bir görüşlerini alalım.
Bugün ilk defa geliyorum ama kesinlikle gelinmeli, sürekli gelinmeli.
Tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyorum.
Not düşüyoruz, kitaba yazıyoruz.
Aynen öyle.
Evet,
Doğayla iç içe olmak mükemmel.
Evet, kesinlikle katılıyoruz. Cesurum, harikasın. Herkese selam olsun. Yaşasın Bozdağ grubu.